Bu depremle beraber insanlar dört kısma ayrılmıştır. Hayatını kaybedenler, yaralı ve maddi zararlar görenler, yardıma koşan ve depremzedelere destek gönderenler, fırsatçılar ve ahlaksızlar. Hayatını kaybedenler için üzülüyoruz ancak onlar Allah katında şehit mertebesiyle teşrif edilmiştir. Ebu Hureyre radıyallahu anhu'dan rivayet edildiğine göre Hazreti Peygamber şöyle buyurmuştur. Şehitler beş kısımdır. Bulaşıcı hastalığa yakalanan, ishale tutulan, suda boğulan, göçük altında kalan ve Allah yolunda savaşırken şehit olanlar. Yani deprem nedeniyle hayatını kaybedenler Allah izniyle şehadet mertebesine ulaşmışlar. Kesinlikle Allah bizden daha çok merhametlidir. Biz onları ne kadar seviyorsak Allah onları binlerce kat seviyor. Evet, onları kaybettiğimiz için üzülüyoruz. Onları artık bir daha görmeyeceğimiz için üzülüyoruz. Onların seslerini bir daha duymayacağımız için üzülüyoruz. Ancak onlar Allah'ın rahmetine kavuşmuşlar. İnsanların ikinci kısmı yaralı veya maddi zarar görenler. Allah izniyle onların amel sayfaları bembeyaz olmuştur. Hazreti Peygamberimiz şöyle buyurmuştur. Bir Müslümana herhangi bir musibet, bir sıkıntı, bir keder, bir üzüntü, bir eziyet, bir gam dokunursa, hatta kendisine bir diken bile batarsa mutlaka Allah bunları onun günahlarına kefaret yapar. Başka bir hadiste de şöyle buyurmuştur sallallahu aleyhi ve sellem. Müminlerin durumları oldukça şaşırtıcıdır. Şöyle ki kendilerine bir hayır, bir iyilik dokunursa Rabbine hamd ederler, şükrederler. Bundan dolayı sevap kazanırlar. Başına bir musibet gelse hamd ederler, sabrederler. Bunun için yine sevap kazanırlar. Her durumda mümin için bir sevap vardır. Her durumda mümin için bir mükafat vardır. Bu depremin önündeki insanların üçüncü kısmı ülkenin ve dünyanın her tarafından yardıma koşanlar ve depremzedelere destek gönderenler. Allah izniyle onlar ahirette gam veya dert görmezler. Hazreti Peygamberimiz şöyle buyurmuştur. Kim bir müminin dünyevi sıkıntılarından birini giderirse Allah da kıyamet günü onun sıkıntılarından birini giderir. Kim bir fakire kolaylık gösterirse Allah da ona dünyada ve ahirette kolaylık gösterir. Kim bir Müslümanı örterse, yani onu ifşa etmezse Allah da onu dünyada ve ahirette örter. Bu deprem önünde insanların dördüncü kısmı fırsatçılar ve ahlaksızlar. Bunlar bu afetle beraber ifşa olmuşlar. Artık insanları daha iyi tanıyoruz. Sosyal medyadan değil, hayatın gerçek meydanlarından onları tanıyoruz. Tavırlarından tanıyoruz onları. Onların ifşa olması ve bizim onların ne kadar kötü oldukları bilmemiz iyi oldu. İmam-ı Şafii şu anlama gelen bir şiir söylemiştir. Dedi ki, çok acı çeksem de, yüreğim yansa da şükranlarımı sunarım size ey musibetler. Sizi sevmem ancak Sayenizde kardeşimi de düşmanımı da öğrenmiş oldum. 6 gün boyunca acılar içinde yaşıyoruz. Birçok sevdiğimizi kaybettik. Birçok evimiz, binamız yıkıldı. Acılarımız da çok. Çocuğu son nefesi veriyor halinde elindeyken Hazreti Peygamberimizin akıttığı gözyaşları hissettik. Kendisi hayattayken Hazreti Fatıma hariç bütün çocuklarını toprağa vererek acı çektiği gibi çoğumuz bu acıyı çekiyor. Onun dediği gibi diyoruz. Göz yaş döker, kalp teessür duyar. Biz Yüce Rabbimizin razı olacağı sözden başkasını söylemeyiz. Vallahi bu felaket bizi fazlasıyla mahzun etti. Ancak İnşirah suresinin 5. ve 6. ayetini unutmayalım. فَاِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا، اِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا. Elbette zorluğun yanında bir kolaylık vardır. Gerçekten zorlukla beraber bir kolaylık daha vardır. Tefsir alimlerinin söylediği gibi her zorlukla beraber iki kat kolaylık gelir. Yani Allah'ın yardımıyla, bizim emeğimiz ve çabalarımızla her şey olduğundan daha güzel olacak. Sağlıkta kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.